Neymar. Neymar'ı göstereyim size. Vallahi Neymar ha.
Gözlükler şekil.
Önümden çekil. Evet, şimdi yanımızda e, yıllardır e, ordudan kaçan, e, bunun için gerekli bütün e, işlemleri yapmış olan bir arkadaşımız var. Yavuz, Ethem Yavuz Öncel.
Önce.
Evet. E, nedir bu askerlik korkusu?
Şimdi askerlik korkusu değil aslında.
Hı. Hı hı.
Korkmuyorum.
Evet.
Sadece orada kendimi kaybedeceğimi düşünüyorum. Çünkü erkeklere karşı olan ilgim beni orada daha da çok cezbedecek.
Evet. Hem çıplak, terli.
Git kesinlikle çok e, hoşuma giden şeyler.
Evet. Anlıyorum, anlıyorum. Hı hı.
Pembe kimlik almaya çalıştım ama devlet uygun görmedi.
Bu yoğunluktan kaynaklanıyor olabilir mi?
Bunu
<laughs> Gri pembe olur belki de.
<laughs>
<laughs> Pembe zor olur size. Peki akşam başınıza gelen olayı kısaca bize, e, izleyicilerimize anlatır mısınız?
Tabii ki de.
Hı hı.
Akşam biraz Hakan'la birlikte olduktan sonra
<laughs> Hakan'ı göstermek istiyorum. <laughs> Şöyle gösteriyorum. Evet, dudaklar zaten çatlamış.
saat on bir suları gibi duş alıp uyuduk.
<laughs> Evet.
Daha sonra sabaha karşı beş sularında beş sularında Vefa Irdel
Base sularında. Evet. Bu testosteronun en yüksek olduğu saatler biliyorsun.
kesinlikle Vefa Irdel öğretmenim aradı.
Evet. Evet.
Ben herhalde odasına çağıracak zannettim.
<laughs> Neden öyle bir şüpheye katıl kapıldın?
Bilmiyorum, beşte niye arar diye düşündüm.
Anladım.
Yani hani bir viski kaldı, son demlerini vuralım falan diye düşündüm.
Anladım. Anladım. Anladım.
Daha sonra lobiye in, iki polis arkadaş seni bekliyor dedi.
Hı hı. Sen tabii ışınlandın e, o anda.
Tamam hocam dedim. Tabii hemen anında giyindim.
Hı hı. Vatani görev olduğunu hissedip.
Aslında hiç hissetmemiştim.
<laughs> Evet.
Ondan sonra aynen hemen aşağı indim.
O günün yorgunluğu. E. Hı hı.
Çok yakışıklı iki beyefendi polis beyle birlikte işte kısa bir konuşma yaptık.
Hı hı. Evet. Onlar da yakışıklıydı.
Yani idare ederlerdi. Yani üniforma çekiciliği var bende.
Anladım. Anladım.
Yakışmıştı.
<laughs>
<laughs>
Evet. Yani sonuç olarak tatlıya bağlayabildiniz mi?
Sonuç olarak ba- bağladık.
Nasıl bağladınız o?
Bağlanmay- bağlanmayacaktı ama biraz tabii orada bir yakınlaşma.
Aha.
Lobide hemen sabaha karşı bir şeyler içmek falan. Dediler biz görmemezlikten geleceğiz.
Anladım. Anladım.
Ama daha sonra tekrar görüşmek ümidiyle dediler. Tabii ki seve seve dedim.
Evet. Hı hı.
Yani bundan sonra kesinlikle direkt arayacağım.
Bundan sonra geldiğinizde direkt arayacağınız iki insanla tanışmış oldunuz.
Evet. Çok iyi oldu. Sonsuza dek arkadaşlığımız sürecek.
Ee, umarım hayalleriniz gerçek olur ve orduda aradığınızı bulursunuz.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Orada bulmanız zaten e, çok...
İnşallah. Muhtemel en yüksek yer orası. Çok istiyorum o yüzden.
Evet, evet kesinlikle.
Çok istiyorum.
Umarım istediğiniz gibi olur.
Siz, sizinle de çok görüşmek istiyorum bu arada.
Çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Biz daha ne kadar görüşeceğiz güzel kardeşim?
<laughs> Ben daha böyle uygun yerlerde baş başa daha çok bekliyorum.
Anladım, anladım. Tamam, ben sizi arayacağım.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah kahretsin.